Ah eski dostum. Bir zamanlar o kadar meşhurdun ki her elde, her evdeydin. Dilden düşmüyordun, elden düşmüyordun. Ama bazı şeylerin ömrü çabuk bitermiş. Senin de ömrün çabuk bitti ve unutuldun. Şimdi seni tekrardan geri YouTube Türkiye'ye getirme zamanı. Ama artık her şey eskisi kadar güzel olmayacak. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte YouTube Türkiye'de ilk defa göreceğiniz bir içeriğe imza atmak için kaydımızı başlattık tekrardan. Bugün ne mi yapacağız? Şu elimde görmüş olduğunuz stres çarkları yaklaşık on yıl önce iki bin on beş iki bin on dört yıllarında çok popülerdi. Her elde, her evde, yani otobüste giderken bile şöyle çevirip oynardık tek parmakta. Daha sonrasında döndürüp bu şekilde hareketler yapardık. Sonra parmak değiştirmeye falan çalışırdık. Yapabilecek miyim? Ha, hala yapıyorum. Ve ben bunu yaklaşık on sene önce almıştım. Daha sonrasında da evin bir köşesine atmışım. Dün de bunu buldum ve aklıma bir video fikri geldi. Bugün bunu deneyeceğiz ama sizden ricam lütfen evde denemeyin. Çok tehlikeli bir video. Yine tehlikeli bir işin içindeyiz. Umarım başımıza bir şey gelmeden bunu yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz aletlerimiz var. Hemen aletlerimizi tanıtalım kardeşim. Şöyle ayağa da kalkayım ben. Stres çarkının şu ortasındaki deliklerini görüyorsunuz. Arkadaşlar bu deliklerine şu kelepçeleri geçireceğiz. Kelepçelerine ne mi bağlayacağız? Hemen gösteriyorum. Bakın gel abi. Şöyle yeni aldığımız maket bıçağımız var. Keskin, sivri, böyle inanılmaz tehlikeli arkadaşlar. Yani şu an jilet gibi elimizi kesebilir eğer yanlış bağlarsak. Stres çarkının bu üç köşesine maket bıçaklarımızı birleştirdikten sonra ne mi yapacağız arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz portakallarımız, muzlarımız, daha sonrasında marullarımız ve bahçede birkaç farklı şeyde deneyeceğiz. Mesela bunu buraya taktığımızı düşünün. Daha sonra bunu buralarda test edeceğiz. Bakalım ne kadar keskin ve bizim bu yaptığımız şey ne işe yarıyor bunu göreceğiz. Belki bunu döndürürken maket bıçakları çıkabilir. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım bu videoda. Yönetmenim çok işimiz var. Şöyle oturalım ilk önce. Stres çarkımıza şu elimde görmüş olduğunuz jilet kadar keskin maket bıçaklarını monte edeceğiz. Ve bunu yaparken çok dikkatli olmamız lazım. İyi yapmamız lazım. Matkapla döndürürken maket bıçakları bir çıkarsa var ya, çok iyi bağlamamız lazım bunu. Ben hemen başlıyorum. Nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. İlk defa yaptığım için. Oldu gibi ha. Baksana şöyle. Oy bile. Kardeşim böyle var ya.
Oldu oldu.
Kavgaya gidersin. Kavgaya, kavgaya arkadaşlar. Kavgaya gideceğinizde. Tabii bu şaka. Böyle bir şey yapmayın. Kavgaya da gitmeyin. Hiç sevdiğimiz şeyler değildir. Ama olursa neden olmasın.
Anında gönderiyorum şeye.
Nereye?
Fitness, vücut geliştirme.
Hiç.
Bodrum'a gidecektim ya.
Evet.
Onun ehliyetini alacak. O göbeği eritecek, onu sonra gideceğim.
Dikkat et. Vallahi bu etmiyor.
Kanka şu an bu çok iyi. Tam bu da aynı, hiç etmiyor bu da, tamam.
Stres çarkımızın ikinci maket bıçağı da bitti arkadaşlar. Onu sizin huzurlarınızda keseceğim. Baksana Umut. Sadece dokundu.
Çok kötü, çok keskin. Bak bu kestiği zaman ne olur biliyor musun? Dikiş atmazsan kan durmaz.
O derece.
O derece. Bu neşterle aynı bu. Ameliyathanede kullanılan.
Birader ben bunu bırakıyorum ya. Çok tehlikeli oldu.
Çok korkunç oğlum.
Tamam. Belki buraları da silikonlarız da şu elime bak ya.
Baksana parmak gitti.
Bu stres çarkı değil arkadaşlar. Bu ölüm çarkı. Ölüm çarkımızın son maket bıçağını da sizlerin huzurunda bağlayacağım. Daha sonra şu ortasını çıkartmamız gerekecek. Ortasını çıkardıktan sonra artık bir silikonlarsak, daha sonrasında da bir eğer bu videoyu sakatlanmadan, bir yerimizi kesmeden bitirirsek şükürler olsun. Sizden tek istediğim bir on bin like bu videoya. Şöyle bir butonu tıklayın. Daha farklı yaratıcı fikirlerimiz de var. Onları da zaman geçtikçe sizlerin huzuruna getireceğiz. O yüzden kanala abone değilseniz abone de olun. Türkiye'de görmediğiniz içerikler var. Ben sanmıyorum böyle bir içerik Türkiye'de.
Yok, ben yurt dışında bile görmedim diyebilirim.
<laughs> Kardeşim. Şuna bakar mısın Umut ya?
Bu ne oldu bu ya?
Bir dakika.
Oo, böyle bunları keseceğiz.
Birader.
Bunları keseceğiz. Ben gerçekten dikkat et, şaka maka dikkat et.
Umut.
Ben uzaktan çekeceğim.
Stres, pardon pardon. Ölüm çarkımız hazır arkadaşlar. Şöyle masamıza koyalım. Bir test edeceğim bunu. Bak. Helikopterin kanadı gibi kanka. Bir ya, dur bir yavaş yapayım. Şu dönüşe bak. Gelecek. Direkt giriyor lan. Jilet gibi kesiyor bir de. Birader bak gelecek böyle. Tırrın. Oha, direkt alıyor ve bu daha matkapla dönecek.
Oo.
Neyse biz bunu döndürmeden önce yapmamız gereken bir işlem var. Şu elimdeki silikonla bilyelerini, kanka dikkat et sen de geldin az önce girdi galiba. Ve şu bilyeleri yapıştırmamız lazım ki sadece çarkımız dönsün, sistemimiz sabit kalsın. Bakın hazırladık. Şu bilyelerini silikonladık arkadaşlar. Artık dönmüyor. Artık stres çarkı bitti. Ve ölüm çarkına giriyoruz. Hazır mısın? Takıyorum. Şöyle. Evet baby. Zorla. Biraz darmış Umut. Heh, Umut.
Ben hazırım, ben hazırım. Başlat bir.
Oha. Dönmeye başladı.
Abi inanmıyorum.
İlk meyvemizi şöyle test edeceğim. Bir ısırık alayım mı?
Ha. Oo, güzel o, güzel.
O, istiyor mu?
Olur.
Isırık alıyorum çünkü. Güzel elmanın üstünde şu yapmış olduğumuz ölüm makinesini test edeceğiz. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar. Of şuna bak. Şuna bak. Nasıl doğuruyor? Şuna bak Umut. Öf. Lan elmayı pert etti ya. Bu var ya adam öldürür. Bir şey söyleyeyim mi?
Baksana ya, işte kıyma yaptı, kıyma kıyma.
<laughs> Kıyma yaptı harbiden.
Oo, dağılıyor.
<laughs>
Parçaladı, parçaladı. Kıyma, kıyma. Dur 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 dur.
Birader elmaya bunu yaptı gördünüz. Haydi geliyor. Elmamız mahvolmak üzere. Evet abi.
Oo, gitti. Gitti elma, gitti yere.
<laughs> Çok iyi, çok iyi arkadaşlar.
Elma yere gitti.
Portakalımız var ve şimdi portakalımıza çatalımızı batıralım arkadaşlar. Hop geldi. Geldi arkadaşlar.
Portakal daha iddialı.
Hazır mısın?
Hazır.
Ben
Abi inanmıyorum.
Oha.
İnanmıyorum. Tamam, yemeğe hazır. Yemeğe hazır portakal.
Dur bunu soyacağım bak, içine kadar soyacağım kanka. Bu portakal soyma makinesi olarak da kullanabilirsiniz stres çarkını.
Evet.
Geldi, geldi. Hadi düş. Düşecek mi?
Yüksek az kaldı. Ortalık. Evet. Evet işte bu. Daha anlatacak bir şey yok. Bitti.
Arkadaşlar.
M. M, Y. Ha, hazır. Yeni barmenler bunu kokteyl aleti olarak kullanabilir.
Bu da daha farklı şeyler deneyeceğiz.
Ben en çok muzu merak ediyorum. Çünkü muz bir şeye benziyor yani.
Muz mu?
Nasıl olur acaba hani onu tutsak nasıl olur?
Evet. Peki bu arada sen bir şeye benziyor dedin. Ben neden güldüm? Neye benzettim acaba?
Ya bu neye benziyor?
Sen neye ima ettin? Hazır mısın?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, şu an muzda deniyoruz. Of.
Muz gitti.
Of.
E muz gitti. Ana.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak hani bir parmağını koysana kanka ya. Bir, bir parmağını koy deneyeyim mi?
Ah. Heh.
<laughs> Korktun değil mi? Ben şuraya tutamıyorum.
Çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç.
Birader bir daha muzu şöyle elimle deneyeyim mi? Bak. Bekle dönsün bir bak. Direkt parçalıyor bak.
Oo, kes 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 kes. İnce ince dilimler yap.
Arkadaşlar muz doğrama aleti olarak da kullanabilirsiniz bunu. Bu arada bu kestiğimiz meyvelerin hepsi bahçemizdeki tavuklara gidecek ve görmüş olduğunuz gibi muzlarımız da çürük zaten. En dandik, en kötü şeyleri aldık. Hiç böyle meyveleri e, ziyan ediyorsunuz tarzında yorumlar gelmesin arkadaşlar. En az sizin kadar biz de düşünüyoruz. Şu an düşünün, evdesiniz, akşam yemeği yapacaksınız ve salata yapmak istediniz. Marul doğrayacaksınız. Hemen ölüm çarkımız var, stres çarkımız. Böyle hemen marulu doğrayacak mı ona bakacağız. Evet bak. Abi salatana ne katmak istiyorsun? Sen sadece bana onu söyle.
Eline dikkat et.
Oha. Kardeşim.
Çıkıyor. Çıkıyordu, çıkıyordu.
Çıkacakmış ha. Çıkacakmış kanka, dikkat et.
Kaçtım zaten hemen.
Gözünü seveyim var ya. Baksanıza marul ne hale geldi. Ama şöyle çok güzel kesmiş kanka. Nizami.
Müthiş kesti yani.
Bak bir daha yapayım bak.
Bahçe şeyi gibi ya.
Evet bak. Hakikaten marulu düzledim lan resmen.
Hani şunları düzlüyorsun ya, şu arkadaki bitkileri, bahçıvanlar.
Evet.
Aynı onun gibi düzlüyor.
Evet. Marula şekil vereceğim şimdi. Lan çıkıyor.
Çıktı, çok korkunç.
Oo. Evet. Görmüş olduğunuz gibi marul bile <laughs>
Çiğ köfteye hazır.
Peki ya burada bir soğan vardı.
Evet.
Hakikaten.
Yavaş yavaş kes. Dilim dilim yap. Dilim dilim.
Dilim dilim al kardeşim dilim.
Of of of. Şefler bunu kullanacak artık. Usta şefler bunu kullanacak.
Şuna bakar mısın birader? Bu bıçakla bile bu kadar ince kesemezsin ha.
Abi dikkat et, dağılacak şimdi.
Peki bunu bahçe işlerinde kullanabilir misiniz? Nasıl, hemen göstereyim. Şunu bahçıvanımız düzeltmiş. Burada kötü bir yer var mı kanka? Sen gel. Şöyle şurayı bak. Hani ümitliyim.
O aldı.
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 Bakalım. Bak.
İnce dalları yontuyor.
İnce dalları bile yontabilirsiniz bunda. Evet. Yaprakları sadece. Görmüş olduğunuz ağacımız var. Ağacımızı düzlemek istersek. Bakalım şu yaprakları gel. Hazır mısın? Birader. Çok iyi alıyor. Çok iyi alıyor. Cidden çok iyi alıyor. Abi.
Ozan, bana bir kutu geldi.
Efendim?
Bunu bir açar mısın? Kutu açılışı.
Kutu açılışı.
Kutu açılışı.
Bu biraz zor kanka. Bunu açar mı bilmiyorum. Deneyeceğiz.
Evet, içinden ne geldi bilmiyorum. Oh my god. Ozan teşekkür ederim.
<laughs> Kardeşim bir on dakika sonra açıldı ama.
Ne çıktı içinden kutunun?
Aa, bok da çıkabilir.
Hıyar.
Bu arada salatamıza biber olmazsa olmaz. Biberi de keselim.
Evet, şefler buna bayıldı şu an. Evet.
Hakikaten birader çok ince doğruyor ya.
İncecik, incecik.
Şuna bakar mısın?
Hiç onu gösterme, direkt şurası. Yani müthiş.
Bir videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Eğer siz bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olun, videoyu beğenin ve kanala yorum atın arkadaşlar. Sizin aklınızda ilginç, çılgın deneyimler varsa onları bize söyleyin, biz yapalım. Bu kadar abi.